Merhaba arkadaşlar. Perşembe sabahındayız. Yani ödül günündeyiz. Rivals ve e, V L ödüllerimizi alacağız. Küçük hemen kısa bir paket açılışı olacak. yüz kalık paketlerimiz var. Gold bir bitirdik bu hafta. Kırmızılarımız var. Nadir mega paketlerimiz var. Ondan sonra belki gelen e, fodderlara göre de seksen yedi artı falan filan açabiliriz. Ama bu kısa bir paket açılışı olacak. Şimdi hemen şöyle hızlıca açalım. Ve hangisini açalım? Evet, gene so- bir ilkten başlayalım ya. Ha, Valverde falan geldi. Şimdi ben hangisini alayım? Abi ben fiyatlarına bakmak istiyorum bunların ya müsaadenizle. İkisi de iyi kart ama Valverde bizim platformda hala bir milyon üstü. Ben Valverde'yi yapıştırdım ya. Hadi bakalım. Senden de bir Bruno Fernandes verirsen başka kart paketlerden bir şey istemem. Ederson. Tamam. Şimdi sekiz tane daha paketimiz var. Onlara gelelim. Bu arada ben kırmızılardan gene memnunum yani. Valverde falan iyi. Nadir altın gümüş yollayalım. Güzel, boş geldi. Bu arada arkadaşlar e, galiba yeni uygulamada Euro kadrolarının T O T S oyuncuları şeklinde gelecek. Yani nasıl ligde en iyi oyuncular geldiyse galiba bu sefer de grup aşamasının en iyi oyuncuları gelecek yeni promoda. Öyle bir şeyler duydum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum tabii. Ama bu sene FIFA yirmi bir oyun olarak ne kadar kötü olsa da Port var galiba. Oyun olarak ne kadar kötü olsa da böyle içerik olarak bence gayet yeterli ya. Güzel Coman. Şöyle bir dakika sessize şöyle ben bir kısayım. Evet, Jumbo'lar nadir megalar kaldı. Şöyle nadir megaların iki tanesini de yollayalım. Bunlardan bile para alacağım ben.
Evet, bir Nadir Mega'yı tekrar yolladık. Nadir Megar hiç yüz güldürmüyor nedense. Çok garip yani. Bir tane yeşil göremedik şu an. Banega gelecek değil mi? Banega Matip değil abi. Bize bir tane yeşil verin ya. Bir de biz şu yeşillerle oynayalım. Hmm. Evet, bir nadir bir jumbo yapayım. Çok da tutmayayım sizlere. Ama ben göremeyeceğim herhalde arkadaşlar yeşili. Almanya, sol bek. Kim oğlum? Angelino mu? Gel. seksen iki de board diye çıkar var ya karşımıza. Yolladım bir tane jumbo. Ne olur yeşil yani ya. Bir kere şöyle bir yeşil görelim ya. Walkout. Ha şükür be kardeşim ya. Ver oradan bir Hollanda. Ama yeşil veriyorsan da bu arkadaşı da verme yani. Martinez. Josef Martinez miydi, öyle bir şeydi galiba. Ne kadar? Hemen yukarıda atmayalım da ne kadarmış değerim? dört dört kart uçak dönüyor böyle sadece. Peki fiyatı ne kadar? yüz K. Bile değil. He, anladım. Sağlık olsun. Bir tane daha yeşille kapatırsak çok harika olacak. Ama böyle etten püften vermesin ya. Bu Nadir Megar niye böyle? Hiç walkout uğrattırmıyor. Aitor. Temiz. Gitmeden bir de şuradaki yere bakalım mı? Diyeceğim bunlara bakmışım zaten. Bunlara da bakmışım. Bu hiç hoş olmamış. O zaman artık son öğeyi de yollayalım. Çırpınmaya gerek yok. Evet, yolladık.
Abi walkout bile gelmedi. Board. Abi paket şansımız aşırı kötü bak. Aşırı kötü. Ama kırmızılardan da iyiyiz. Yani şu ultimate kartlar girdiğinden beri kırmızılara daha öyle kötü bir şey çekmedik. En azından kötü hiçbir iki sen ikisi de kötü çekmedik. Hep iyi bir kartla kapattık. Ama paketlerden abi hiçbir şey çekemiyoruz ya. Sıfır. Böyle kadromuzda da hiçbir değişiklik yok. Onu da gösterelim. Kadroyu boş verin, şey yok. Ee, nasıl diyeyim? Oyuncu yok kulüpte. Nerede Valverde kardeşimi? Bunu bu adamı mecbur şeye sokacağım. Kadroya bir şekilde sokacağım o adamı. Ama nasıl sokacağım o konuda hiç fikrim yok. Artık nasıl bağlarız, nasıl ederiz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Kısa bir paket açılışı olacak demiştim ben. Ee, fazla paket yoktu. Daha doğrusu ben açtım etkinlik geldiği zaman F O F paketlerine. Bir şey çıkmadığı için de göstermek istemedim. Ee, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu hafta da büyük ihtimal V L'ye böyle devam edeceğiz. Bu kadroya devam edeceğiz. Küçük paket açılışı yaptık. yirmi gold bir ödüllerini aldık. Böyle çıktı. Tek sevindiren haber Valverde. Onun da fiyatına tekrar şöyle bir bakalım. Pazarda var ama bu Valverde yok. <clears throat> Yani bir dokuz yüz ile bir altı yüz arası gidiyor olması lazım. Aynen, bir milyon üstü. Gayet güzel. Uu, evet arkadaşlar, gitmeden şöyle bir baktım folderlara, dedim ki ne yapılabilir ne yapılabilir. seksen yedi artı üç galiba, değil mi? Aynen. Şimdi internette ben çok gördüm bu paketi açan insanları ve yemin ederim herkes yeşil açmış, bak herkes. Şimdi izleyin, ben en fazla seksen dokuz açacağım. Bir bok da gelmeyecek. Çünkü paket şansı bu kadar rezil olan başka bir insan yoktur herhalde. Hadi bakalım. Yani Ederson'u verdim sadece. Geri kalanı seksen üç etrafına. Zaten kulüpte başka oyuncu da yok. Şimdi onlardan geri almak istiyorum. Lütfen bana karşılığını inşallah verirsin. İyi. Bakıyoruz. Sol kanat. Aa, hayret. Aa, yeşil. Çok iyi. Bu kim? Sol kanat. Rebic. Rebic kaç ki? doksan bir. Hmm.
Tamam olsun. Herhalde zararımız karşılanmıştır ya. Güzel Ederson verdik. Rebic Benzema Sancho alıp da abi şu Valverde'yi bağlayabileceğim bir kart gelseydi. Ben bir de değerlerine bakmak istiyorum ya. Şöyle bir yollayalım kanka. Ben gerçi şu Rebic'in yüz K falan civarındadır diye tahmin ediyorum da inşallah sandığından fazladır. Ha, yüz K bile değil abi. Yo. Ya o zaman bu arkadaşınkini alın ya. seksene bile koymuşlar alınsın diye de. Yok yani yetmişe falan var. Evet. Çok da başarılı sayılmayız. Neyse artık başka yapabileceğim bir şey kalmadı şu an. Sondayız arkadaşlar. Gözlerinize sağlık buraya kadar izlediğiniz için. Çok teşekkür ederim. Yani çok bir şey çıkartamadık. Sadece Valverde bir milyon değeri bir üstü var. Şey bir milyon değeri var. Bu oyunun bu evresi için. Çok iyi. Yani kartla ilgili çok konuştum ama göreceğiz. Veli'yi de görmek istiyorum gerçekten kartı. Daha da fazla tutmayayım size. Kendinize iyi bakın. Veli özetlerinde görüşmek üzere.